Oyun parkına biri girdi. Oğlum süper palyaço lan bu. Harbiden süper palyaço arkadaşlar. Karşımda. Lan! Arkadaşlar uçtu şu anda, yok oldu. O, lan oğlum kayboldu lan. Bak yine yine uçtu, farkında mısınız? Yine uçtu. Bak bak demin de uçarken böyle üstünü düzeltmişti. Lan yine uçtu. Yine uçtu moruk. Ya hıp hızlı uçuyor, yakalayamıyorum ben bu adamı ya. Ha kapıyı mapıyı kapatıyor oğlum. Bir şey mi yapacak lan bana acaba? Şu kamerayı şöyle koyayım da başıma bela gelmesin. Bir dakika dur. Ne yapıyor bu? Lan yok oldu. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan daha hepinize merhabalar. Bugün yine efsane bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Abicim ben bu yeni karakterlerden, yeni kahramanlardan bıktım. Bu sefer de Süper Palyaço diye bir kahraman varmış arkadaşlar. Hüseyin aradı beni. Mahalledeki çocuklar diyor ki işte Süper Palyaço'yu gördük, Süper Palyaço. Ben de dedim ki Süper Palyaço ne? Ya çünkü daha önce Süper Palyaço diye bir şey duymadım, görmedim. Süper Palyaço ne dedim? Anlattı biraz. Mavi böyle e, bir kıyafeti varmış arkadaşlar. Pelerini falan varmış. Saçları böyle maviymiş. Üç tane saçı varmış arkadaşlar böyle. Öyle bir kahramanmış. Kahraman olduğu söyleniyormuş daha doğrusu. Uçuyormuş falan böyle Süpermen gibi uçuyormuş. Süper Palyaço'ymuş adı. Ben de dedim ki ben bunu bulurum birader. En son nerede görülmüş? Oyun parkında. Şimdi gidiyorum oyun parkına. Hemen drone'umu kuracağım arkadaşlar. Drone'la birlikte çekime başlayacağım. Bakalım eğer oradaysa illaki drone'la yakalarım. Ama uçtuğum uçtuğu için böyle hani gökyüzünde falan olur. O kadar bilmiyorum arkadaşlar. Görür müyüz görmez miyiz? Ama illaki eğer ki oyun parkına geldiyse ben onu görüntülerim diye düşünüyorum arkadaşlar. Drone'la yakalarım diye düşünüyorum. Şimdi oyun parkına doğru gidiyorum. Oyun parkında süper palyaçoyu arayacağız arkadaşlar. Eğer görürsek efsane bir video olacak. Beklemede kalın arkadaşlar. Oraya gittiğimde kaydı yeniden başlatacağım. Arkadaşlar şu anda oyun parkına geldim ve drone'u kaldırıyorum arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar süper palyaçoyu görürüz. Şu an drone'u kaldırıyorum arkadaşlar.
The home point has been updated.
Evet.
Please check it on the map.
Bakalım şöyle bir. Abi bu oyun parkında hep tehlikeli şeyler oluyor bu arada arkadaşlar. Biliyorsunuz. Yani anlatmama gerek yok. Ne zaman ben bu oyun parkı ile ilgili bir şey duysam harbiden doğru çıkıyor. Şimdi oyun parkına bakıyoruz ilk önce arkadaşlar. Oyun parkında bir şey yok. Şöyle sol tarafımızda bir top sahası var. Futbol sahası arkadaşlar. Şöyle futbol sahasının etrafına bakıyorum. Futbol sahasında da yok arkadaşlar. Bu arada ben göremezsem siz görürseniz, yani benim kaçırdığım olaylar olursa bunu da yorumlara yazın arkadaşlar. Ben şimdi ileri doğru gidiyorum. Buralarda yok. Şöyle bir devam edelim arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Burada bir e, spor aletleri var arkadaşlar. Spor aletlerine baktığımda spor aletlerinin orada da hiçbir şey yok arkadaşlar. Biraz daha devam edelim. Bak ileride küçük bir oyun parkı daha var arkadaşlar. Orada da olabilir. Oraya doğru şöyle bir gidelim arkadaşlar. Belki de o oyun parkındadır. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Şöyle bir yakınlaştıralım kameramızı. Yok arkadaşlar. Bu lan yerde bir şey yürüyor. Ha kuşmuş arkadaşlar. Aklım gitti. Fare zannettim. Ne kadar hızlı gidiyor lan o. Şuna bakın. Neyse arkadaşlar, bizim için kuşmuş önemli değil. Şimdi burada da yok. Burada bir basket sahamız var. Basket sahamıza bakalım. Hızlı bir araştırma yapacağız arkadaşlar. Drone'la hızlı bir araştırma yapacağız. Çünkü bize bu bilgiyi veren çocuklar yüzde yüz burada oyun parkında süper palyaçoyu gördüklerini söylediler. Şöyle ilerliyorum arkadaşlar biraz. Bakalım burada mı? Genelde burada oluyor arkadaşlar böyle garip garip şeyler. Hep bu bankın orada oluyorlar. Ama bu sefer burada da yok arkadaşlar. Böyle bir sıkıntımız var. Şöyle etrafa bakalım. Şurada bir bahçe gibi bir şey var. Orada mı? Orada da yok arkadaşlar. Ben drone'u şöyle geri getiriyorum arkadaşlar. Çünkü söylenen yalanmış belli ki ya da şu anda burada değil. Çünkü oyun parkına iyice bakıyoruz. Oyun parkında hiçbir yerde yok. Arabam da benim burada. Lan! Oyun parkına biri girdi. Oyun parkına şu anda bir şey girdi arkadaşlar. Bir dakika. Ne lan bu? Abi ne bu? Oğlum süper palyaço lan bu. Harbiden süper palyaço arkadaşlar. Şu an arabanın yanında, bak ben de buradayım, el sallıyorum size arkadaşlar. Arabanın yan tarafında süper palyaço var. Şöyle yaklaşıyorum arkadaşlar. Abi harbiden süper palyaço, şuna bakın. Aga çok sıkıntı. Süper palyaço şu anda oyun parkına giriş yaptı arkadaşlar. Sağa sola bakıyor. Ne yapıyor lan bu? Aga çok sıkıntı, ben size söyleyeyim. Harbiden sıkıntı. Ne yapıyor oğlum bu? Bu tarafa doğru gidiyor. Oğlum çok sıkıntılı bir şey lan bu. Arkadaşlar şu anda karşımda duruyor. Karşımda. Lan! Arkadaşlar uçtu şu anda. Yok oldu. Bak gördüğünüz gibi elini şöyle yaptı. Uçtu. Uçma gücü var. Aynı Süpermen gibi arkadaşlar. Süpermen de biliyorsunuz böyle uçuyor. Bu da süper palyaço. Şöyle gökyüzüne bakacağım arkadaşlar. Nereye gitti lan bu? Şöyle etrafa bakalım. Gökyüzüne bakalım arkadaşlar. Muhtemelen gökyüzündedir. Bakıyorum. Bulutlara bakıyorum. Abi bulutlar da simsiyah şu anda. Abi hiçbir şey yok. Burada yok. Gökyüzünde yok. Nerede bu? Şurada mı? Abi belki de şu bulutların arasından uçtu gitti arkadaşlar. Bilemeyiz ki. Ulan hiçbir yerde yok. Nereye gitti bu ya?
Ulan tam süper palyaçoyu gördüm diye sevinmiştim. Şimdi de yok oldu arkadaşlar. Şöyle biraz daha gökyüzüne doğru çıkıyorum. Belki de harbiden gökyüzünde görürüz arkadaşlar. Şöyle etrafımıza bir bakalım gökyüzüne. Bak siz görürseniz haber verin arkadaşlar. Ben belki gözümden kaçırıyor olabilirim. Şöyle gökyüzüne bakıyoruz. Gökyüzünde mi diye. Yok arkadaşlar. Gökyüzünde değil. Uçtu. Bildiğiniz uçtu, yok oldu arkadaşlar. Ne yapalım? Neredeyiz biz? Drone'u nereye götürdük arkadaşlar? Nerede drone ha? Arkadaşlar şu anda gökyüzünde gördüğünüz gibi yok. Ben de ne yapacağım? Ee, oyun parkına bakacağım arkadaşlar. Belki tekrar oyun parkının başka bir yerine inmiş olabilir. Şöyle yine parka bakıyorum. Bir tane kuş var. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Şöyle oyun parkında ileriye doğru gidiyorum. Bak karga var aşağıda arkadaşlar. Karga şuraya kondu. Ne yapıyor lan? Belki de arkadaşlar o karga değildir. Karga adamdır. Belki ee, kar dönüşüyordur arkadaşlar. Bilemeyiz. Ya benim başıma her şey geliyor. Yine şuraya bakıyorum. Burada da yok. Etrafa da bakmak lazım arkadaşlar. Etrafta da olabilir. Yok arkadaşlar. Etrafta da yok. Şöyle yine küçük oyun parkına gidelim arkadaşlar. Küçük oyun parkında da olabilir. Bakıyorum küçük oyun parkında da yok. Top sahasına falan da bakmak lazım. Bak top sahasında da yok. Abi kaybettik ya. Tam bulmuşken kaybettik ya. Bir dakika şu basketbol sahasını. Aa! Aa orada. Orada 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 birader orada. Orada. Aga orada şu anda. Şu an gördüğünüz gibi şu an karşımızda arkadaşlar Süpermen. Süpermen karşımızda arkadaşlar. Pardon Süpermen diyorum. Süper palyaço karşımızda arkadaşlar. Oğlum var ya çok sıkıntılı bir şeysin sen ya. Çok sıkıntılısın ya. Şuna bakın. Ne yapıyor oğlum bu? Aa ilerlemeye başladı. Bir dakika dur dur. Şöyle biz de yavaştan takip edelim arkadaşlar. Ne yapacağını çok merak ediyorum. Takibe devam edelim. Aa koşuyor, bir şeyler yapıyor. Bir dakika dur dur. Top sahasına bakıyor şu anda arkadaşlar. Abi bütün böyle ya bir, bir dünya yeni şey gördük arkadaşlar. Neyse yürümeye devam ediyor. Biz de takibe devam edelim arkadaşlar şöyle. Şu takibe devam ediyorum arkadaşlar. Abi çok sıkıntı ya. Payla Oğlum süper palyaço bu var ya, uçuyor uçuyor her şey yapıyor arkadaşlar. Spor aletlerinin orada arkadaşlar şu anda. Takibe, takibe devam ediyoruz arkadaşlar. Takibe devam. Lan ileriden birileri geliyor. İleriden birileri.
Palyaço kayboldu. Nerede? Hah, ileri doğru gitmiş. Aklım gitti arkadaşlar ya. Ben de diyorum ki süper palyaço nerede? Abi hareketlere bak şu palyaçonun ya. Hareketlere bak ya. Ben yine arabamdayım arkadaşlar ileride. Süper palyaço arkadaşlar şu anda tahterevalliye oturdu. Bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Ben bu adamla da tanışmak istiyorum bak. Süper palyaçoyla da tanışmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü süper güçleri var arkadaşlar bu palyaçonun da. Uçuyor uçuyor. Demin de gördünüz zaten arkadaşlar uçtuğunu. Bak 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 yerinden sökmeye çalışıyor moruk. Oyun parkını yerinden sökmeye çalıştı. Ne yapıyor? Şöyle bayağı bir yaklaşıyorum arkadaşlar. Oğlum yaşlı bir palyaço ama tipe bak. Saçları jölelemiş dikmiş yaşlı bir palyaço arkadaşlar. Aga şuna baksana ya. Şuna bir bak ya. Bir dakika bir dakika ne oluyor lan? Hareket garip garip hareketler yapmaya başladı. Lan, lan oğlum kayboldu lan. Bak yine yine uçtu, farkında mısınız? Yine uçtu. Yine uçtu moruk. Nereye uçtu? Nerede? Aga bak yine yok oldu farkındaysanız. Yine yok oldu. Yine uçtu. Uçtu havaya doğru. Gökyüzüne bakıyorum ben yine arkadaşlar gökyüzünde mi diye. Gökyüzünde hiç kimse yok arkadaşlar. Gökyüzünde hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok gök. Ah! Aa, orta alanda. Orta alanda moruk. Bir dakika, şu an orta alanda. Baksana hareketlere bak, orta alanda ne yapıyor lan bu? Aga çok sıkıntılı bir şey. Çok sıkıntılı bir... Ya süper güçleri var, uçup duruyor arkadaşlar. Ben bunu yakalayamıyorum ya. Sürekli uçup duruyor arkadaşlar. Abi manyak mıdır nedir ya? Bir yerinde dur be kardeşim. Bir yerinde dur ya. Allah Allah. Ne yapıyor oğlum bu? Yine bak oyun parkına geldi. Tabii uçma gücü var ya arkadaşlar. Uçup duruyor. Başka yaptığı bir şey yok. Sürekli uçuyor arkadaşlar. Sürekli uçuyor. Aa, yine aynı yere geldi. Abi drone'a doğru geliyor şu anda. Drone'a doğru geliyor. Ne yapıyor bu? Ha, drone'u fark etmedi hala. Drone'u hala fark etmedi. Şöyle yaklaşıyorum biraz daha arkadaşlar. Galiba yine mi uçacak lan bu?
Bak bak demin de uçarken böyle üstünü düzeltmişti. Lan yine uçtu. Yine uçtu moruk. Ya hıp hızlı uçuyor, yakalayamıyorum ben bu adamı ya. Bak yine uçtu. Kim bilir nereye uçtu ya. Ama bir dakika, her seferinde bu tarafa uçuyor. Bu bu tarafa bakacağım abi. Bu tarafta bir yerde olması lazım. Oğlum neredesin lan? Neredesin? Hızlı hızlı bakacağım ya. Hızlı. Burada mı? Burada yok. Orada mı? Orada da yok arkadaşlar. Şöyle top sahasına bakıyorum. Top sahasında da yok. Aa, bu sefer demek ki başka bir yere uçtu arkadaşlar. Çünkü gördüğüm kadarıyla hiçbir... Bir dakika. Bir dakika lan. Ben yanlış mı görüyorum? Şöyle drone'u yaklaştıracağım arkadaşlar. Bir saniye. Şurada süper palyaço mu var? Bana mı öyle geliyor? Bir dakika. Oğlum. Hosikome! Lan oğlum süper palyaço karşımda. Şuna bakın. Şuna bakın birader. Camı kapat. Camı kapat. Arkadaşlar. Camları kapat. Süper palyaço karşımda. Çık dışarı diyor. Çık dışarı diyor. Bana çık dışarı diyor arkadaşlar. Çıkamam, çıkamam, çıkamam. Hayır. Hayır çıkamam arkadaşlar. Beni mahveder, beni bitirir. Oğlum bu ne lan? Çok korkuyorum şu anda. Süper palyaço şu anda karşımda arkadaşlar. Abi. Abi şu an geldi. Geldi, yanıma kadar geldi arkadaşlar. Süper palyaço şu anda karşımda. Ha kapıyı mapıyı kapatıyor oğlum. Bir şey mi yapacak lan bana acaba? Şu kamerayı şöyle koyayım da başıma bela gelmesin, bir dakika dur. Ne yapıyor bu? Lan yok oldu. Yok oldu moruk. Lan dur, drone, drone da burada. Ne yapıyor drone? Drone aşağı doğru iniyor. Abi çok sıkıntı. Oğlum adam uçtu lan. Adam uçtu. Drone da kendi kendine aşağı doğru inmeye başladı. Drone niye iniyor? Aga nerede bu? Aga yok oldu. Ben size bir şey diyeyim mi? Süper palyaço yok oldu arkadaşlar. Drone'un şarjı bitti. Drone o yüzden şu anda e, iniş yaptı arkadaşlar. Süper palyaço yok oldu. Süper palyaço yok oldu. Allah'tan bana bir şey yapmadı arkadaşlar. Bak Allah'tan bana bir şey yapmadı. Neyse. Neyse aga ben şimdi şimdi videoyu kapatıyorum. Umarım başıma bir sıkıntı gelmez arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.